Merhaba arkadaşlar, ben Erkut. Bugün sizlere bu videoda Sonar'dan söz edeceğim. Biliyorsunuz birkaç tane video paylaşmıştım Sonar'a adım adım gibi. Bugün bir örnek çalışma yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Belki yeni fikirler için yol açmış oluruz. Böyle bir kod planı hazırladım Arduino'muzda. Buradaki kullandığım değişik terimlerden eğitim videolarımda söz edeceğim. Şimdi burada detayına girmiyorum. Şurada long değişkenimiz var. Şurada da bir pulse'in gibi bir metodumuz var. Bunlardan ders videolarımda söz edeceğim arkadaşlar. Burada şimdi açıklamalarını yapmıyorum. Kod planımız bu kadar. Yani kod bloğumuz budur. Bu kadarcık bir kodumuz var burada. Şurada bir serial write konum diyorum. Bir de buradan aldığım santimetreyi ekrana yazdırıyorum. Hemen Visual Studio kodlarımıza gelelim. Şimdi Visual Studio şöyle bir form ekranı oluşturdum arkadaşlar. Buradaki form ekranımda biliyorsunuz ben söz etmiştim ilk Sonar uygulamasından başladığımızda ben bu Sonar uygulaması için bir ekran kullanmadım. Sadece paneller, yani Visual Studio'da grafik ekran oluşturup bu grafik ekranda belirli açısal taramalar ve şurada da bir konum bilgisi olarak bir panel koydum. Burada bir panelim var. Şurada da bir panel var. Bu panellerin grafik eventlerinden faydalandım. Visual Studio derslerimizde eventlerden de söz etmiştim zaten. Bilen arkadaşlar bilir. Bilmeyen arkadaşlar da eğitim videolarımızı takip ederlerse bu konu hakkında bilgi edinirler. Bir tane text box'ım var. Taranacak konum diye. Buradan bir konum vereceğim. Yani bir 30 santim veya 10 santim veya 20 santimlik bir alan vereceğim. Bu alan arasında bir hareket veyahut da bu alan arasında bir cisim algılarsa taramayı durdurup buradaki nesne panelimde X koordinatı üzerinde bana onu gösterecek. Şu an bir servo motorum olmadığından dolayı dairesel hareketler yapamıyorum veyahut da Y üzerinde bir tarama yaptıramıyorum. Ama bunları da yapacağız. Şu an sadece X üzerinde bir şey. Tabii Y'de de bir hareketlenme olacak ama bu sizi yanıltmasın. Bunu ben X'teki harekete göre Y'ye de bir hareket verdim. Yani X'te 30 santim gittiyse Y'de de 30 santim aşağıya gelecek. Şuradaki butonum, temizle butonum, buradaki grafik ekrandaki çıkan işte alanları temizleyecek. Burada taramayı başlat ve taramayı durdur gibi iki tane butonum var. Şurada da iki tane text box'ım, track barlar. Bunlarda koordinatları belirlemek için, yani gösterebilmek için. Ve şuna bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Bizim böyle bir form ekranımız, biliyorsunuz X ve Y koordinatları bizim dünya standartlarında kullandığımız birer koordinattır. Bizim görsel panelde özellikle burada X ve Y'miz Tam bizim formumuzun şu köşesinden başlar ve şu köşesi, yani şu köşesi sıfırdır. X'te ve Y'de sıfırdır. Buradan bu tarafa doğru giderken X'te gider, aşağıya doğru inerken Y'de gider. Yani bunun da üzerinden geçmiş olalım. Şimdi gelelim Code View bölümümüze. Code View bölümümüzde arkadaşlar şurada ben kapattım. Bunları sırayla açacağım. Şöyle bir class seviyesinde değişkenlerimizi ve grafik ekranla alakalı bir GR bir de TG. Bu GR benim tarama yapan şuradaki panelime tekabül ediyor. Şuradaki TG ise benim şu panelime tekabül ediyor. Şunlar elipsil için kullandığım solid, yani katı ne diyelim? Katı kalem diyelim yani. Şu pen de bir kalem türüdür arkadaşlar. Bu da düz çizgiler çizebilmek için, yani grafik çalışmaya başladığım zaman bunları da görürüz. Bu serial portla alakalı Arduino ile haberleşmek için seri port. String gelen dediğimde Arduino'dan gelen veriyi aldığım değişkenim. Char değer, bunlar programın akışında kullandığım, integer de aynı şekilde kullandığım değişkenlerim. Panel 1'de arkadaşlar bir durum yok. Bunu üzerine yanlışlıkla tıklayarak açtığımız bir şey. Buton 1 taramaya başlat dediğim butonum arkadaşlar. Burada seri haberleşmeyi başlatıyorum ve timer'a start veriyorum. Tabi burada öncelikle seri portla haberleşme sağladıysa timer'a start veriyor. Eğer sağlamadıysa seri portu, yani open'ı close yapıp timer'ı stop ediyor. Yani tekrar başa dönmüş gibi bir şey oluyor. Gelelim timer'ımıza. Yani neyse şunu açarak gidelim. Timer'ı açıyorum arkadaşlar. Timer'ımda da arkadaşlar bir gelenim var burada. Bunu read string, yani string olarak okudum seriyi ve bunu yukarıda tanımladığım gelen değişkenime attım. Değerde arkadaşlar burada işte kodlar ya da şöyle yapalım. Ben bu kodlardan daha sonra söz edeyim. Videomuz çok uzuyor. Fazla uzamasın, hemen işleme geçelim arkadaşlar. Şu şekilde ben üzerinden yavaş yavaş açarak geleyim. İncelemek isteyen arkadaşlar videoyu yavaşlatarak izleyebilirler. Neler yaptığımızı burada görürler. Bu temizleme butonumuz. TG clear demişiz. Şurada da arkadaşlar mesafe ile alakalı bir switch tanımladım. Burada da case'ler verdim ona. Konum işte nereye yazdıracağı ile alakalı. Şöyle gidiyor bu. 150 santime kadar bir tarama yapacak arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi hemen gelelim programı bir start verelim arkadaşlar. Bir start veriyoruz. Programımız burada arkadaşlar. Şimdi şuraya bir öncelikle bir 20 gibi bir konum veriyorum ona. Taramayı başlat diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlık konum şu anda değişiyor. Biliyorsunuz ki ultrasonik sensörde 1 santim 2 santim gibi bir hata yanılma payı olabiliyor. Şu an tarıyor arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Bu arada iki tane görüntü çekiyorum. Aynı zamanda video kameradan. Oradan da Arduino üzerindeki ultrasonik sensörümün görüntüsü var. Şimdi herhangi bir cisimle yaklaştım. Evet. 24 oldu. Biraz daha geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 20'yi yakaladığı anda şurada bir bana bir gösterge verdi. Buradaki mesafe sizi yanıltmasın arkadaşlar. Benim buradaki panelim 450'ye 450 olduğu için buradaki 20 santimi buralara tekabül ediyor. Track barlarımda gördüğünüz gibi hareket ettim. Tekrar taramayı başlat diyeceğim arkadaşlar. Kumanda 21'de olduğu için yani şu an hatalı ölçüyor. Az önce de aynı yerdeydi. Az. Evet. Elimi yaklaştırmam bile yetti. Şimdi şurayı 50 yapalım arkadaşlar. Tekrar taramayı başlat diyelim. Tekrar tarıyor. Şimdi kumandayı biraz uzaklaştıracağım. Görmüyorum bu arada. Şöyle 50'yi görene kadar. Evet arkadaşlar, 50'yi gördük. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Hemen şuradan bir temizle diyelim. Ekranımız temizlendi. Kumandayı oradan alalım. Tekrar buraya. Taramayı başlat diyelim. Şu an 96 santim görüyor. Şuraya ben 10 yazmak istiyorum. 10 yazalım. Şöyle direkt 10 da gördük. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İnşallah diğer bileşenlerimizi hazırladığımızda şu şekilde açısal taramalar da yapacağız. Aynı zamanda Y üzerinde taramalar ve Z eksenini de eklemeyi düşünüyorum. Yani yukarı aşağıda bir tarama. Yani bir cismi 3 boyutlu olarak şu ekranda görmek istiyorum. Göstermeye çalışacağım. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama deneyeceğim. Zorlayacağız. Bu projede çok fazla vakit ayıramadığımdan böyle yavaş gidiyoruz. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Sizler belki daha iyi fikirler de üretebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah eğitim videolarında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.